Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'a gelecek skinleri göstereceğim. Gördüğünüz üzere böyle bir şey var. Oyun kasıyor biraz. Çok kişi girdiği için elli bine kadar. Ne yaptınız reis? Bir şey diyor. Gördüğünüz arkadaşlar, ilk önce bakalım. En yukarı gidip bakalım mesela oyunun sesini kısacağım. Kıstım. Gelin bakalım. Bir iki dostluk maçında savaşlar yapalım. Hemen bakıyoruz. Mesela Shelly gelmiş mi? Ona bakıyorum. Shelly'e bunlar gelmiş. Saf altın Shelly ve saf gümüş Shelly. Gördüğünüz üzere. Nita'ya gelmiş mi? Nita'ya gelmemiş gördüğünüz üzere. Mesela arkadaşlar koltuğa bakın. Ağzını hareket ettiriyor. Dişini şey yaptırıyor. Bakıyorum. Gelmemiş bir şey. Bula da gelmedi bence. Evet, Bula da gelmemiş. Jessie'ye gelmedi diye biliyorum. Jessie de gelmedi. Jessie'ye gelmemiş. Bakın, otlu bir şeyler var. Brock'a hiç gelmedi galiba. Brock. Hmm. Arkadaşlar Super Ranger Brock var. Nasıl bir şey? Güzel benziyor. Bakalım deneyelim bence bir. Ne atıyor ne atıyor onu göremedim. De belki roket atıyor. İyi. De. Gördük. Hmm, Mike'a da gelmedi. Bakın. Koç Mike var en son gelen kostüm. Bo. Bo'ya gelmedi. Bo'yu neden getirmiyorum? Evet arkadaşlar, bir de yeni gelen aksesuarları da göstereceğim.
Kral Yengeçtik. Güzele benziyor. Ben beğendim. sekiz bite bakıyorum. sekiz bite gelmedi. Refüj sekiz bit. M Z geldi galiba. Evet. Başka bir kostüm de gelse daha iyi olurdu bence. El Primo da geldi. İki tane hem de. Saf altın El Primo, saf gümüş. Barley de Barley geldi mi ya? Geldi galiba. Ha, gelmemiş. Özür dilerim. Poco'ya da gelmedi. Poco'ya da gelmedi. Rosa'ya arkadaşlar, Rosa'ya neden getirmiyorlar? Rosa'ya galiba uygun bir şey bulamıyorlar. En son Muhafız Rico geldi. Rico'ya. Daryl'a da gelmedi. Tıknaz Daryl kaldırılacak satın almaktan diyorlar. Ben inanmıyorum. Kaldırılmaz öyle. Penny'e. Penny'e de gelmedi. Carla. Carla da gelmemiş. Jackie'ye geldi tabii ki de. Ultra. Sonunda Jackie çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Kostüm Piper'a da geldi. Saf gümüş de saf altın. Ben saf altını daha çok seviyorum. Ben tatile var bir tek. Pembe kalmıştık. Frank'e de gelmedi. D J Frank. B P'ye bir tane kostüm getirseler çok güzel olacak. Galiba. B'ye geldi. Mega böcek B. Çok güzel. Cem de güzel de o kadar. on üzerinden beş. Ne veririm ben buna? on üzerinden beş. Nani Retro Nani. Arkadaşlar buna on üzerinden dokuz veriyor. dokuz. on üzerinden dokuz. Serseri Mortis'e. Mortis çok güzel bir kostüm ya. Sokak dünyası. Cin'e bakalım. Cin'de de yok bir şey. Max'e bakalım. Max'e geldi tabii ki. Sokak kıyafetli Max.
Geri kalan hiç kimseye gelmedi. Sprout'a da gelmedi. Spike'a da gelmedi. Crow'a da gelmedi. Sadece Rim model geldi Crow'a. Bak. Girip bakalım. Ya mister P çekil ya. Bakın nasıl. En sevdiğim şu anda bu. Beyaz beyaz Crow. Çok güzel ya. Anka Anka Crow'a bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Leon'a. Bunu ne? Aa, bundan da mı gelmiş? Çok güzel. Sen de. Sen de hiçbir şey gelmedi. Uyku sen ne alaka? Gale'la da gelmedi. Mecha Palette Search. İngilizcesi Mecha Şövalye Search ve Search. Arkadaşlar oynayalım bir biraz bakalım nasıl bir karakter görün. Gördüğünüz üzere böyle bir karakter. Ben oynadığım dostluk maçında alaşağında. Herkes öyle diyor. Spike'la Jin'in şeyi. <clears throat> Böyle bir şey. Bakın arkadaşlar mesela böyle düz gidiyoruz. Hemen orası size oraya ışınlıyor. Git düz gittiğiniz yer nereye doğru gidiyorsanız oraya ışınlıyor. Mesela bakın. Tak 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 görüyorsunuz. Mesela iki seviye olduk. Gördünüz. Arkadaşlar iki seviye olduk. Ben üç seviye olalım hatta. üç seviye olduk gördünüz. Çok hızlı ulti dolduruyor gibi. Hadi dört seviyede olalım bitsin. Baş, başka seviye kazanmıyor. Menzili hayvan gibi uzadı. Arkadaşlar hayvan gibi bakın başka seviye atlamıyor. Hayvan gibi menzili bakın. Spike de cinden alınmış. Nasıl çünkü? Mesela şimdi çıkalım bir. Bakın. Spike'da ne oluyor? Vurunca böyle işte bir sağdan kaktüs geliyor, bir de düz gidiyor. Bakın. Anlatamadım. Şimdi görürsünüz. Bakın. Böyle oluyor. İşte. Bundan bir böyle almışlar. Ve cinin de böyle dağılıyor. Gördüğünüz üzere. Cinin de dağılıyor. Cin nerede? Gene burada. Kötü cin. En sevdiğim kostüm. Ben de eski hesabımda yirmi beş rütbe cinim vardı.
Bakın. Süper. Arkadaşlar bunun evet çok güzel. Bakalım bir de arkadaşlar Crow'a. Crow'un beş bıçağı vardı. Artık herkes diyor ki al vuruyor. Bakalım bir kez deneyeceğim. Bir karpuzu füstü bitirdim arkadaşlar. Bakalım bence altıda, bence de altı. Nasıl? Hangi karakter diyordu ya? Altılı atıyor diyordu. Ha bir de hangi karakter altılı atıyordu unuttum bak ya. Çok güzel ya. Zıplayalım hemen direkt ultimizi dolduralım. Olmaz. Nedeni çok belli. Bakın şimdi nasıl oluyor? Ben bu robot her türlü alırım. altı bin altı bin vururuz. dört bin altı bin. Arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Şakkadan buf. Buf. Öldü. Şimdi arkadaşlar yeni gelen aksesuarlara bakalım. İki yazan. Bakacağız, kafam ağrıdı ya. Mesela Jessie gelmiş, neymiş? Jesse'nin tareti, taretinin saldırı hızı beş nokta sıfır saniye iki kat artar, maç başına kullanım hakkı üçmüş. Gördüğünüz üzere. Mike'a gelmiş. Mike'a nasıl bir şey gelmiş? Etkinleştirildiğinde sonraki temel saldırı bir buçuk saniyeliğine sersemletme etkisine sahip olur. Maç başına kullanım hakkı üç bunda. Ama Bo'ya gelmiş. Bo tüm mayınlarını aynı anda patlatır, maç, maç başına kullanın. Çok merak ettim, bakacağım. Bakarız. Sonra Earth Iklet. Küfür etmedim arkadaşlar. <laughs> Sonra ne gelmiş? El Primo'nun en yakın düşmanını hedef alan küçük bir göktaşı çağırır. Bu göktaşı iki bin hasar verir ve duvarları. Çok güzel. Çok güzel. Süper. Sonra Barley'e gelmiş.
Barley arkadaşlarını birle iyileştirme iksiri atar ve saniyede beş yüz puan iyileştiren bir alan oluşturur. Ben gibi. Penny taretinden çalmışlar. Sonra bir de kaptanın pusulası. Penny bulunduğu konuma bir top atışı yaptırır. Maç başına kullanarak güç. Anlamadım. Piper'a gelmiş. Otomatik nişan. Değil. Bu değil. Güdümlü mermi. Etkinleştirdiğinde Piper'ın sonraki temel saldırısı hedefi takip eder. Maç başına kullanılmak güç. Başka gelmiş mi? Bir de Mortis'e gelmiş. Bakalım ki bir de Mortis'e bakalım. Sonra bitiyor galiba. Kan küre. Mortis'in saldırısı dört nokta sıfır saniyede daha hızlı dolar. Maç başına kullanmak güç. İyiymiş. O Crow'a gelmiş. Bir de Crow'a bakın. Crow'un nasıl bir şey? Yavaşlatan toksin zehirlenmiş tüm dumanları iki buçuk saniyede yavaşlatır. Maç başına kullanmak güç. Şimdi arkadaşlar bir tane Spike'la girip bir şey deneyeceğim. Spike'la mı? Spike'la girip Robo Spike alıp sonra şurada hadi be. Hadi be gitmiş ya. Burada arkadaşlar şey vardı, ne anladı? Geçilen son şehir saldırısı seviyesi. Bir dahaki videomda göstereceğim arkadaşlar size onu. Ah be. Ne güzel gösterebilseydim keşke. <clears throat> Gördüğünüz üzere kaç taş istiyormuş? Yine yüz altmış dokuz var. yüz altmış dokuz, yüz kırk dokuz, iki yüz kırk dokuz elmas. yetmişe kadar uzadı. yetmiş oldu bakın. Arada bir elmas var. Çok komik o bir elmas. Bakın. Kaçtı? Bir elmas var. Öyle diyorlardı. Ya o hatayı kaldırdılar. Evet kaldırmışlar arkadaşlar o hatayı. Bir vardı. Bir yerde o hatayı kaldırmışlar. Neymiş? Geçen sezon Tarım Çarşısı da ikinci sezon yaz canavarları. Gördüğünüz üzere. Ne yapsak ki? Güzel. Bir dost maçına girip bir maç atalım bari size. Bir birincilik alalım. Botlarla. Botlara karşı. Arkadaşlar bugün normal Brawl Stars'ta Penny çıktı. Büyük kutuda. Penny çıkardım. Penny. Penny çıkardım. Penny Penny. İyidir Penny. Kasacağım onu. Ben bitene kadar arkadaşlar beş bin kupa çalışacağım.
Şuradaki Mike'ı alalım iki dakika. Güm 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 güm. Hayır. Bit var, bit. Biti alırım ben, her türlü alırım da o biti alamayacağım ya da. Hayır hayır. Boş boş. Ah ya, oh çok güzel aldık. Öldüm diye korktum ya. Çok güzel. Çok güzel. Sprout alayım iki dakika ben. Tak tak. üç puan. Ha, ne yaptın reis ben de ya. üç dibine girerim ben <laughs> ama. Nasıl iki kutu yok mu burada? Ha, bir ranch. Yanlış koymuşum. Şu Nita'yı alayım mı? Alayım bari, gidelim mi? Gelin lan. Şurada. Tam şurada. Durduracağım. Vuracağım. Vuracağım. Bir kişi aksesuarla öldüreceğim. Dam bulabilirim. Hadi. Bilmezlerse. Aksesuar. Aha dokuz. Gel lan, yiyorsa beni öldürsün. Rosa'ya karşı Daryl'mış mı? Fun. Fun. Çok basit. Aksesuarla öldürmeye çalıştım. Aksesuarla da ölmüyor ki. Çok zor. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de dislike atınız. Söylüyorum. Ayrıca nasıl bakın. Şimdi Leon var değil mi? Leon'la üç yıldız gücü gösteriyor. Ama bakın. Genie bak. Bu mister P'nin, şu bavul mister P'nin. Bu da ruh tokadı Gene'in. Gene'in. Nasıl bir şey oluyor? Gene'in süper özelliği dolduğunda saldırısı artı yüz kırk hasar bir. Bir de Cin'e bakalım. Ve ona bakın. Nasıl bir şey? Oyuna yeni yıldız güçleri mi gelecek acaba? Hatalı. Bir de Mortis var. Mortis'in kendi adını ne yazması gerektir? Aşırı evet. Hepsinden Mortis'in adı geçiyor. Mesela Mortis'in ileri atımı anlarda sıfır nokta sekiz saniyeliğine yüzde otuz daha az hasar alır. Güzel bence. bin beş yüz mü vuruyor? bin iki yüzlerde hasar alıyor. İyiymiş o özel yıldız gücü. Üzere. Şuna hasta kaldım ya. Şuna ya. Biz bakın arkadaşlar çok komik oluyor bakın. Ayakları kolları uzayıveriyor bakın. Ayakları uzuyor, kolları uzuyor, sonra geri geliyor. Şu altın ya, altın çok güzel ya. Süperman. Bir de şu aksesuarı deneyelim bir kez. Crow en sevdiğim karakter benim. Crow'la Leon. Yavaşlatan toksin.
Ay din deneye basacaktık. Basamadık, unuttuk ki. Dene. Şarjım yedi. yedi. Şu anda arkadaşlar sizde şu an şey gözüküyor ama şarjda değil. Nasıl oluyor onu ben de bilmiyorum. Fiu. Fiu. Oo, tüy çıkıyor. Onu yeni fark ettim. Tüy, tüy de çıkıyor. Yeni özellik mi acaba? Dur. Bakın arkadaşlar. Altın gözüküyor. Elimde bile altın var ama altın gitmiyor. Nasıl oluyor? Tam şuraya gideceğim. Bu. Bakayım nasıl bir şey oluyor. Bakayım. dört yüz oluyor. Mesela normalde bakın. Tak. Ha beş yüz oluyor değil mi? Her türlü bu. Ya, uf, yavaş mı top seti anlamadım ki. Bakacağım. Vurmayanlara. Bakayım. Hırr. Kim ne oluyor? Yavaşlamıyor. Arkadaşlar Surge çok hızlı gidiyor bu arada. Kuş testi yapacağım şimdi hemen. Çıkalım. Bakın arkadaşlar. Bunun hızı. Hadi hadi hadi. Hızına bakın. Çok hızlı. Bir de Surge'e bakın. Surge'e bakın. Yavaş. Bakın yavaş diyor. Yavaş diyor ama hayvan gibi hızlı gidiyor bakın. Hayvan gibi hızlı gidiyor arkadaşlar. Hayvan gibi. Bakın. Bir de yavaş diyor. Bakın. Benim için hızlı gidiyor şu anda. Benim için hızlı. Ya bu şeyinde oluyor. Hemen bir şeyini doldurmam lazım. Tak. Selamun aleyküm. Bakayım. Güf. bin dört yüz vuruyormuş şu an. Canına. dört seviye yapmak istiyorum bir kez. Menzilim uzadı mı şu anda yoksa uzayacak mı? Şimdi tam burada duracağım. Bir tane bir tam şurada değil mi? Şuraya geliyor. Sonra bir de buna basıyor. Kılıcımız geldi. Gözlük var mı acaba? Bakmam istiyorum. Gözlük var. İlk seviyede gözlük olmuyor. Şimdi hemen ölelim iki dakikada. Bir ölelim. Sonra gözlüğümüz gidiyor. Bakın mesela şimdi gözlük var. Siyah gözüküyor. Ölelim. Abi öldüremedim, ben seni öldüreceğim de göreceğiz. Hayır, kim öldürecek lan? Ben öldürürüm. Bendeki beyine bak hadi. Kim kim öldürecek lan? Ulan kim kim öldürecek lan? Hadi. Hadi. Bu. Yine ben öldürdüm.
Nasıl bir gıcıklık? Hadi lan kim kim öldürecek lan? Lan hadi hadi. Lan hadi lan kim öldürecek lan? Bu sefer sen öldüreceksin dayı. Yine ben öldüm. Nasıl bir şey lan? Ben dibine girdim bu sefer. Bak. Tak tak tak. Öldüm bu sefer. Gözlüğümüz var mı? Bakıyoruz. Gözlüğümüz. Video yirmi iki dakika oldu. Çok uzun yapmadık mı ya? Gözlük yok. Bu bir Illuminati mi acaba? Şaka. <laughs> Kromatik. Çok güzel bence karakter. Beğendim. Bir de rozetlerine bakalım. Oha. Lan kaç tane rozet var lan bunda? İşte bu videonun da sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Bye bye.